Merhaba, benim adım Mehmet Akif. İskenderun Demirçelik İlköğretim Okulu'nda ikinci sınıf okuyorum. Kitap okumayı ve arkadaşlarımla oyun oynamayı çok seviyorum. Oynuyorum, öğreniyorum projesinde olduğum için çok mutluyum.
Ben Ecrin Türkeri, Demirçelik İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Deney ve resim yapmayı çok seviyorum. Oynuyorum, öğreniyorum projesini çok sevdim.
Merhabalar, benim adım Ali Taha Laçin. İskenderun Demirçelik İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Oynuyorum, Öğreniyorum projesinde yer almaktan çok mutluyum.
Benim adım Nahide Yanpınar. İskenderun Demirçelik İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Kitap okumayı ve org çalmayı çok seviyorum. Oynuyorum, öğreni, öğreniyorum projesinde yer almaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Burak Sakallı. Demirçelik İlköğretim Okulu'nda iki C sınıfındayım. eTwinning Oynuyorum, Öğreniyorum projesinde olmaktan çok mutluyum.